Bir sizlerle birlikte oyuncaklarımı ve bir tabu maması. Şimdi ilk oyuncağımızdan başlıyoruz. Ayı kardeş. Komi bacı. Şiteş kardeş. Labu bacı. Labu bacı. Labu bacı. Labu bacı. Barbie göz. Labubu göz. Mö oğlan. Bu da Pikachu göz. Şimdi hızlıca başlayalım. Bu da tavşan erkek. <laughs> Yarıştı ya yalnız. İndi tabloda bir şeyler yazacağım. Yanımızdaki bunu çekecek. Dur burada <laughs> belə. Belə. Yekə baş. Qaşları indi yatırlar. Göz, göz. Burnu yekə. Bıyığı. Ağzı belə durub. <laughs> Saqqalı. Belə burada bir şey var. Sonra ağ çıxsa. Qulaqları. Saçı. Saçı çıxacaq. Ayaqlar, əlləri. Gözüm. <laughs> Dükkanı da çəkdik. Sonra kalmış. Bir şeyi unuttum değilsem biraz da kızılıklar. Yok yok. Bence bunu eləməyək. Bence yatmazsın. Yat. Yatmazsın. Bir yerini çekeceğim. Bu ve <laughs> elinde bir hamburger karnımı ağladım yiyemem. Hadi. <laughs> Şimdi ne çeksek? Ne çeksek? Evet. Sonra bunu çekeceğim. Bu koyacağım. Bakıyorum. Çekeceğim. Şimdi başlıyoruz. Aa, düştü başlamadan. Şöyle.
Böyle, böyle, böyle. Yapamıyorum. Böyle, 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 böyle. Yapamadım. Yine şöyle, böyle, şöyle, böyle. Evet. Şöyle. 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 Şöyle, şöyle, şöyle. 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 Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Bitti. Kötü oldu ama. Girmeyin. Bu kadar yapabildim. Girmeyin. Yana atalım he. Arkadaşlar Zehra bir tane Salamova kanalı Arzu o da bu. Bak mavi. Mavisi. Mavisi. O da bir sürü videomuz var. İkisi de merak artık ondan çekemiyoruz. Bu yeni bir kanal açıldı. Artık bu kanaldan çekiyoruz. Son bir şey çekeceğim. Sonra biliyorsunuz çekeceğimizi. Evet. Bip, bip. Yazdım. Like atmayı adına bu videonun bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı. Bye. Bye.